Sigaradaki katranın akciğerlerdeki görüntüsü. Dünya Sağlık Örgütü dünyanın en hızlı yayılan ve en uzun süren salgını olarak değerlendirdiği sigara bağımlılığı gelişmekte olan ülkelerde çok ciddi sağlık sorunlarına yol açmaya devam ediyor. Ancak gelişmiş ülkelerde sigara kullanımı azalmaktayken Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde özellikle e, gençlerin ve çocukların çok ciddi sigara dumanına ve sigara kullanımına maruz kaldığını görüyoruz. E, dünya ülkeleri sıralamasında günlük tüketilen dal sayısı olarak sigara kullanımında Türkiye birinci sırada, yani zirvede yer alıyor. Bugün e, yapılan araştırmalara göre ülkemizde sigara başlama yaşının on ila on bir yaşlara kadar, yani ilkokul çocuklarına kadar indiğini gösteriyor ve yapılan araştırmalarda, araştırmalarda lise gençlerimizin yaklaşık yarısı bağımlı olsun olmasın bir kez sigarayı denediklerini görüyoruz. Peki e, bu sigara kullanımı bu kadar hızlı artarken mevcut hastalıklar ve sigara bağımlılığındaki değişiklikler neler? En çok sorulan sorulardan biri de bu. Sigara formatındaki değişiklik son günlerde sigaranın şeklindeki değişiklikler göze çarpıyor. Bu nedir? Özellikle sigaranın filtre kısmı, yani izmarit kısmında e, sigara kullanıldıktan sonra olan sigara içindeki katran ya da zift dediğimiz e, o sarı ve kahverengi leke insanları gördükçe rahatsız ediyor ve ellere bulaştıkça da tiksinme nedeniyle sigarayı bırakma eğiliminde olan insanlarımız, bağımlılarımız var. Sigara üreticileri bu sorunu çözmek için özellikle izmarit kısmının e, görülmemesini sağlayacak şekilde e, sigaranın o e, izmarit kısmını uzatarak e, o ziftin ya da katranın ellere bulaşmasını ya da o tiksindirici görüntüsünü maskelemeye başladılar. Sigaranın o katranın verdiği leke ve zift e, insanları rahatsız ettikçe sigarayı bırakmaya başladı insanlar. Ve sigara üreticileri sigaranın şeklini değiştirerek sigaradan uzaklaştıran bu ziftin görüntüsünü maskelemeye başladılar. Bunu nasıl yaptılar? Sigaranın son kısmındaki bu izmarit kısmındaki karton bir boru oluşturarak bu izmaritin e, ziftinin görünmesini engellediler ve ellere bulaşmasını engellediler. Ama bu ciddi sağlık sorunları doğurmaya başladı ve e, şöyle ki sigara ziftini görünmeyecek şekilde tübüler e, bir karton uzatma yaparak sigara dumanının daha doğrusal, lineer olarak akciğerlere doğrudan ulaşmasına neden oluyor. Yani filtre kısmı Tüp şeklinde, karton bir tüp şeklinde uzatıldığında sigara dumanı ağızda dağılmayarak doğrudan lineer bir şekilde akciğerlerin üst kısımlarına ulaşıyor ve biz bugün tomografilerde çektiğimiz sigara bağımlılarının tomografilerinde ciddi akciğerdeki o zift ve katran görüntüsünü görmeye başladık. Bu ilerleyen yıllarda sigara şeklindeki değişiklikle beraber hastalıkların da değişeceğini düşünüyoruz. Şu şekilde izmaritin karton kısmı uzatılarak e, bu ziftin ya da katranın görünmesini engellediler. Ancak bu şekilde uzatma sigara dumanını çektiğimiz zaman akciğerlere doğrudan lineer tüp şeklinde giderek ve akciğerlerin üst kısmında ciddi anlamda katran ve zift birikmesine neden oluyor. Sigara formatındaki bu değişiklik sadece sigaranın kirli yüzünü maskelemekle değil, aynı zamanda e, nikotinin yani katranın, nikotinin akciğerlere daha doğrudan ulaşmasına, alınan zevkin artmasına ama bununla birlikte e, sigara dumanındaki kanserojen maddelerin de daha fazla akciğere ulaşmasına neden oluyor. Zift yeni çekilen tomografilerde ciddi anlamda aynı görüntünün birebir e, akciğerlerde tomografik görüntülerde de karşılaşmaya başladık.